Arkadaşlar şimdi sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Şimdi bunu açıyorum. Kötü yorumlar için ne düşünüyorsun? Arkadaşlar. Arkadaşlar ya kötü yorum yapmayın, üzülüyorum. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar yedi yaşındayım. Hangi mesleği olacaksın? Arkadaşlar polis, çünkü çok tutuşmam var. Hangi takımlısın? Arkadaşlar Galatasaray. Kaç kardeşim var ki? Okulda başarılı mısın? Arkadaşlar başarılıyım. En sevdiğin renk? Arkadaşlar mavi. En başarılı olduğun ders? Arkadaşlar tabii ki de matematik. Videoların için uğraşıyor musun? Evet arkadaşlar uğraşıyorum. Videomu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.